Değerli arkadaşlar, ChatGPT'yi herhalde artık duymayanımız kalmamıştır. Yapay zeka teknolojisiyle çok zorlu işlemleri rahatlıkla yaptırabileceğiniz kodlar alabiliyorsunuz. Metinler oluşturabiliyorsunuz, görseller vesaire. Yani ucu bucağı olmayan çok ilginç bir teknoloji. Eğer bilmiyorsanız ve ChatGPT profiliniz yoksa çok rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Merak etmeyin, ücretsiz. Google'a doğrudan şunu yazarsanız zaten sizi yönlendirecektir. E-mail adresinizde bir hesap açıp giriş yapıyorsunuz. Oldukça basit. Şimdi gelelim biz bunu AutoCAD'de örneğin nasıl kullanabiliriz? Mesela polyline'ların alanı ve çevresini hesaplayan çok basit bir Lisp kodunu rahatlıkla alabiliyorsunuz. Hemen giriş yaptıktan sonra zaten burada New Chat görüyorsunuz ya da doğrudan burada bir send mesaj bölümünü görüyorsunuz. Türkçe de yazabilirsiniz. Hatta gelin Türkçe yazalım. Mesela buraya diyelim ki AutoCAD'de polyline'ların alan ve çevresini veren Lisp, Enter'a bastım. Tamamen Türkçe yazdım. Siz Türkçe yazarsanız o da size Türkçe olarak dönüyor. Bu arada eğer İngilizceye hakimseniz İngilizce yazdığınızda çok daha güzel sonuçlar verdiğini de söyleyebiliriz. Evet, hemen yazdı. Bakın yazdırdıktan sonra da diyor ki <laughs> AutoCAD yükledikten sonra diyor, bakın şu şekilde çalıştıracaksın. Şu komutla pl area komutuyla çalıştıracaksın diyor. Şimdi biz gelin bu kodu alalım. Copy code dediniz. Hemen masa üstüne geçtiniz. Buraya yeni bir not defteri açıyorsunuz. Buraya girip CTRL-V ile yapıştırıyorsunuz o kopyaladığınızı. Burada önemli olan şey buradaki yeni metin belgesi var ya. Normal notepad açtık tabii ki biz. Bakın şuradaki C iki noktanın sonraki gelen yeri klasör adı yapmanız, dosya adı yapmanız gerekiyor. PLAREA yani dosya farklı kaydet ve buraya PLAREA yazdınız ve sonuna da .lsp dediniz. Lisp ya bu, o yüzden dolayı Enter'a bastınız. Artık çarpıya basabilirsiniz. Masa üstüne zaten geldiğinizi görüyorsunuz. Bayağı bildiğiniz normal bir Lisp. Her neyse, geldik AutoCAD'ı açtık. Şimdi bu Lisp'i tabii ki yüklememiz gerekiyor. App load dediniz. Enter'a bastınız. Artık burada yer aldığını göreceksiniz. Buna gelip çift tıklayabilirsiniz ya da seçtikten sonra buraya gelip load diyebilirsiniz. Evet, artık yüklendi. Zaten yüklendiğinde şurada yazıyor. Bakın. Çarpıya bastık, kapattık. İsterseniz bir deneme yapalım. Hemen buraya gelip örneğin polyline'dan şöyle rastgele kapalı bir geometri oluşturalım. Enter dediniz. Bakın bu normal bir polyline. Ya da tabii ki de L enter deyip klasik herhangi bir çiziminizi şu şekilde oluşturabilirsiniz.
Ve bunu join'le seçtikten sonra Enter'la bir polyline'a da dönüştürebilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz şunun alan ve çevresini yapalım. Nasıldı? Komutu nasıl çalıştıracaktınız? PL area'ydı. Zaten PL yazınca geldi bakın burada komut. Geldim, bunu seçtim. Zaten diyor ki polyline'ı seç. Bunu seçtim. Bakın seçtikten sonra yazdırıyor zaten bakın. Diyor ki çevresi budur, alanı budur. Tamam. Aynı şekilde bunu da yine yapabilirsiniz. Enter'la yine komuta girdik. Bakın bunun da alan ve çevresini verdim. Şimdi isterseniz tabii ki bunu ekrana da yazdırabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Bu arada şuraya tıklarsanız da tabii ki de alan ve çevresini şuradan gelip rahatlıkla kopyalayıp istediğiniz yere götürüp yapıştırabilirsiniz. Bu çok basit bir örnekti. Sadece sizlere ChatGPT'nin nasıl çalıştığını gösterebilmek adına yaptığım bir şey. Yoksa elbette ki polyline'ların alan ve çevresini hesap etmek için böyle bir Lisp'e, yüklemeye vesaire ihtiyacınız olmadığını zaten biliyoruz. Amacım sizlere ChatGPT ile neler yapabileceğinizle ilgili küçücük bir fikir verebilmek aslında. İşinizi çok daha hızlandırabilecek harika lispler, kodlar yazabilirsiniz. Dediğim gibi ucu bucağı yok. Tamamen size bağlı, hayallerinize bağlı ve aynı zamanda tabii ki de şunu ekleyelim. Evet, bu size güzel kodlar veriyor falan ama elbette ki zorlu işlerde, işte örneğin nesting gibi işler yaptırmak istiyorsanız biraz da olsun kod bilmeniz gerekiyor ki o kodları düzenleyip yeni bir şeyler üretebilirsiniz. Bunun gibi içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olarak ve beğenilerle desteğinizi hissettirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.